Kur'an-ı Kerim bir hayat kitabı, yani hayatımızı tanzim eden kitap. Nasıl ki herhangi hassas bir elektronik cihazın kullanma talimatı oluyor. O talimata göre kullanırsak istifade ediyoruz, yoksa bozuluyor. Kur'an-ı Kerim de bir insan nasıl olmalı, neye inanmalı, nasıl yaşamalı, bütün bunları bize anlatıyor. Ve Kur'an-ı Kerim hüdellinnâs, insanlara yol gösteriyor. Tabi Kur'an-ı Kerim'deki doğrudan şu helaldir, bu haramdır, bu gibi ayetler aslında çok da fazla değil. Kur'an'ın onda biri, 6000 küsur ayetin 600 civarında ayet ahkamla alakalı. Geri kalanlar işte itikadımızı anlatıyor, kıssaları anlatıyor ve daha başka şeyler anlatıyor. Ancak burada bir incelik şu, biz kıssalardan da dini pek çok hüküm çıkarabiliriz. Eğer kıssaları iyi okursak o kıssalar bize günlük hayattaki muamelelerimizde yol gösterir. Kur'an-ı Kerim kıssalardan hisse almak, ders almak, bunu ifade babında diyor. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ. Akıl sahipleri için onların kıssalarında bir ibret vardır. Burada Hz. Yusuf ve kardeşlerinin kıssası nazara alınarak bu ifade kullanılmış. Tabi genel anlamda da Allah'ın Kur'an'da anlattığı her bir kıssada bizler için hisse var. Peki Risale-i Nur'da Bediüzzaman'ın bunu uygulaması nasıl? Mesela Lemalar isimli eserinin birinci lema ve ikinci lema isimli eserleri kıssayla alakalıdır. Birinci lemada Hz. Yunus'un meşhur kıssasını ele alır. İkinci lemada da Hz. Eyyub'un kıssasını ele alır. Ve Hz. Yunus'un kıssası meşhur. Kur'an bize bunu anlatmakta. İşte görev mahallini terk etmiş, artık bunlar iman etmeyecek diye bir gemiye binmiş. Gemiden bir şekilde düşüyor veya düşürülüyor. Bir balık onu, büyük bir balık onu yutuyor. Balığın karnında La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka ilah yok. Seni tenzih ederim. Ben nefsine zulmedenlerden oldum diyor ve pişmanlık duyuyor. Allahu Teala da onu bağışlıyor ve balığı ona musahhar kılıp sahili selamete çıkarıyor. Kıssa bu. Ama buradan alınacak hisse, Bediüzzaman öyle anlatıyor ki Hz. Yunus'la bizim halimiz arasında benzerlikler kuruyor.
Ve onun durumundan daha dehşetli bir vaziyetteyiz. İşte istikbalimiz onun gecesi gibi karanlık, nefsi emmaremiz bir hut gibi, bir balık gibi bizi yutmuş. İşte dünya bir dalgalı deniz tarzında olaylarıyla bu tarzda benzerlikler kurarak o Hazretin yapmış olduğu duaya biz çok daha muhtacız diyor ve o kıssadan baya bir ders almamızı sağlıyor. İkinci lemada Hazreti Eyyub'u sabır kahramanı olarak anlatıyor. O kadar yara bere içinde, hastalık içinde olduğu halde şükretmiş ve neticede artık hastalık onun ibadetine engel olacak duruma geldiğinde Cenab-ı Hak'tan şifa talep etmiş. Cenab-ı Hak da ona şifasını bahşetmiş. Buradan yine bir ders çıkarıyor ve diyor ki onun maddi hastalığına mukabil bizim manevi hastalıklarımız var. Dolayısıyla onun yapmış olduğu duaya biz çok daha muhtacız. O diyor maddi dertleri için dua etti. Biz de manevi hastalıklarımız için dua etmeliyiz. Çünkü iç dışa dış içe çevrilsek ondan daha hasta bir vaziyette görüleceğiz. Bu bir bakış meselesi ve biz bu bakışla Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda tamamından, kıssalarından, daha diğer anlatımlarından pek çok dersler çıkarabiliriz. Ne gibi? Mesela günümüzde gayrimüslim olan idarelerde çalışılır mı? Bir Müslümanın Müslüman olmayan bir devlette diyelim orada görev alması, fabrikasında veya idari mekanizmasında görev alması caiz mi değil mi? İşte Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendi dininden olmayan Mısır hükümdarının idaresi zamanında bakanlık görevi yaptı. Demek ki yapılabiliyor. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i kıssalar itibariyle de okuduğumuzda Kur'an-ı Kerim'in bize çok büyük dersleri verdiğini ve büyük yönlendirmelerde bulunduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Ve mesela Bediüzzaman yine Hazreti Yusuf'la alakalı onun kıssasından çıkardığı bir ifade Medrese-i Yusufiye. Hazreti Yusuf bir iftira neticesinde zindana girmiş. 7 yıl veya daha fazla zindanda kalmış ve orayı bir medreseye çevirmiş. Kur'an bize bunu anlatıyor. Mesela iki kişinin rüyasını tabir ediyor. Zindandaki iki arkadaşının. Onlar rüyalarının tabirini sorduklarında hemen rüya tabirine geçmiyor. Önce tevhidi anlatıyor. Ardından ama rüyanızın tabirine gelince birinizin durumu şu olacak, diğeri bu olacak. Rüyanın tabirini anlatıyor.
Demek ki bir kimse ya suçlu olarak, gerçekten suçlu olarak veya Hazreti Yusuf misali mazlumen, suçsuz olarak hapse girmiş olsa orada da vaktini gayet iyi değerlendirmeli ve orayı bir medreseye çevirmeli. İşte Bediüzzaman buradan bir kavram üretiyor. Medrese-i Yusufiye. Zindan veya hapis soğuk kelimeler. Ama Medrese-i Yusufiye denildiğinde birden böyle bir farklılık meydana geliyor. Yani siz bir peygamber de olsanız hayatınızda böyle bir yere girmek de olabilir. Bir zulme maruz kalırsınız, bir iftiraya maruz kalırsınız. Ömrünüzün bir kısmı orada geçebilir. Peki böyle bir durumda ne yapmak lazım? Hazreti Yusuf orayı bir medreseye çevirdi. İşte siz de bu şekilde bir medreseye çevirin. Bediüzzaman'ın kendi hayatında da var. Üç defa Cumhuriyet döneminde hapse alınması var. İşte Eskişehir'de, Denizli'de, Afyon'da hapse alınması var. Ve oraları gerçekten bir medreseye çevirmiş. Orada nice azılı katilin namaz kılar hale gelmesine vesile olmuş. Ve risalelerde, mektuplarında, onlara yönelik yazdığı eserlerinde hapishanenin bir ıslahhane olabileceğine dikkat çekiyor. Nasıl ki tasavvuf yolunda gidenler dünyadan böyle ele tek çekmek için bir mağaraya giriyorlar. Hayatlarını sade bir şekilde orada geçiriyorlar. Bir uzlet hayatı, bir inziva hayatı yaşıyorlar. Hapse girmiş olan bir kimse zaten mecburi olarak böyle bir hayatta, dünyadan tecrit edilmiş bir vaziyette. Dolayısıyla hapishane hayatını kendisi hakkında bir uzlete çevirebilir. Ve böylece normal şartlar altında aleyhine olan durumu gayet lehine çevirebilir. Ve bu şekilde telkinlerle orayı daha değerlendirilebilecek bir yer tarzında gösteriyor. Zaten ömrün tamamı bize değerlendirmemiz için verilmiş. Yoksa istediğimiz şartlar olsun, oh ne ala ne güzel, geri kalan vakitte feryat et. Hayat bu değil. Hayatta inişler çıkışlar var. Hayat süt liman bir deniz değil, dalgalı bir deniz. Ama o dalgalı denizde insan yüzebilir, boğulmadan sahili selamete çıkabilir. İşte bir kimse Risale-i Nur'ları okuduğunda kıssalardan bu gibi dersler alınabileceğini rahatlıkla görebiliyor.